Özgecan'ı öldüreni, katledeni bulduk diye seviniyoruz. Oysa Özgecan'ı öldüren bir kişi değil ki. Özgecan, bugüne kadar öldürülen, tecavüze ve tacize uğrayan ya da şiddet gören binlerce kadın gibi bozuk bir düzen tarafından katledildi. Özgecan, bu düzene hizmet edenler tarafından katledildi. Canımıza biz kıydık. Özgecan'ımızı ve Özgecanlarımızı biz öldürdük. Kabul edelim ki millet olarak ruh sağlığımız gerçekten tehlikede. Elbette ki bunda insanların hak ettikleri sosyal refah hayatı sürememelerinde önemli bir rolü var. Bu nedenle her geçen gün cinnet, cinayet, intihar, şiddet, tecavüz, fuhuş olayları giderek artıyor, artıyor. Ancak bunların hiçbiri tertemiz hayalleri olan, gelecek için planlar yapan bir genç kızın hayatını karartmak için kabul edilebilir bir gerekçe olamaz. Rahmetli Bülent Ecevit bir konuşmasında siyasi iktidarların toplumun taleplerine yabancı olmasının çok acı sonuçlar doğurduğunu belirterek "Öldürenle katiliz, çalanla hırsızız" demişti. Neden kimse cinayetlerin, tecavüzlerin altında yatan derin yaralara bakmayı ve oradaki gerçek sorunları görmeyi istemiyor? Özgecan Aslan'ın hunharca öldürülmesi Türkiye'de kadına şiddet konusunu yeniden gündeme getirdi. Ancak Özgecan'ı şiddet öldürmedi. Özgecan'ı öldüren cehalet, Özgecan'ı öldüren çürümüşlük, Özgecan'ı öldüren bozuk bir düzen. Ama bugün bakıyoruz hala şiddet konuşuluyor. Eğer sadece şiddete odaklanırsak soruyorum size, esası bırakıp teferruatla uğraşmış olmaz mıyız? Mikrofonu eline alan, kadına uzanan eller kırılsın diyor. Eller kırılınca mesele bitecek mi? Hayır. Çünkü mesele şiddet değil. Mesele şiddeti tetikleyen bozuk düzen. Bu düzen ekonomisiyle, eğitimiyle, siyasetiyle, medyasıyla, kültürüyle kadını çarkları arasında eziyor, eziyor, eziyor. Ve ezmeye de devam edecek. Özgecan da bu çarkın kurbanlarından biri oldu. Ulusal değil, kişisel çıkarlara göre her gün kabuk değiştiren, öğrencilere, öğretmenlere, velilere kan kusturan, başarıyı ödüllendirmeyen, bilgiyi görmeyen, çocukları düzenin çürümüşlüğüne terk eden ve onlara değerlerimizi öğretmeyen, benimsetmeyen bir eğitim sisteminden biz daha ne bekleyebiliriz ki? Tecavüzü, tacizi sıradan rutin bir olaymış gibi işleyen bir medya ve yayın anlayışından biz ne kadar umutlu olabiliriz ki?
Sizler de korkmuyor musunuz? Özgecan'ın ölümünden, katlinden bu kadar kısa bir zaman geçmesine rağmen bu acı olayın bir magazin malzemesi haline gelmesinden? Özgecan'ın anne babasının acılarını yaşamasına bile izin vermedik. Farkında mısınız? Giderek çürüyoruz. Düşüncelerimiz, duygularımız kokmaya başladı bile. Eğer çağdaş ve eşitlikçi bir eğitim olmazsa, eğer gençlik üniversite eğitiminden sonra istihdam korkusu veya kaygısı yaşamaya devam ederse, eğer insanların insanca çalışmasını ve yaşamasını sağlayacak bir sosyal devlet olmazsa, eğer adalet olmazsa, hukuk olmazsa, eğer iyilik, sevgi, saygı, hoşgörü, yardımlaşma, kardeşlik gibi bizi biz yapan değerlerimiz yerlerde sürünmeye devam ederse, eğer kadına korumaya muhtaç diye bakmaya devam edilip çağdaş Türk kadını için doğru ve eşitlikçi adımlar atılmazsa, Özgecanların ölümleri ne ilk olacaktır ne de son. Yüreğimiz gözlerimizden kan akıtacaktır. Anneler, babalar yavrusuz, erkekler eşsiz, sevgilisiz, ablalarımız, abilerimiz kardeşsiz, çocuklarımız ise anasız kalacaktır. Kadın sadece demokrasinin, eşitliğin değil, aynı zamanda çağdaşlığın en temel unsurudur. Bugün tüm dünyanın kabul ettiği bir gerçeği hatırlamamız gerekiyor. Çağdaş bir yaşam, kadınlarımızı korunmaya muhtaç varlıklar olmaktan kurtardığımız an başlar. Unutmayalım ki çağdaş bir yaşam kadın hakları ile başlar, kadın erkek eşitliğiyle hayat bulur ve devam eder.
I cannot hold you long enough. And so this is where I should be now. Days and nights falling by, days and nights falling by me. I know.